Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun aşkım?
Çam yaprağı topluyoruz.
Ne işe yarıyor ki?
Soba tutuşturmak için bir de güvercinlerin altına sereceğim.
Evet. Bugün hava güneşli. Biz bu çam yapraklarından topluyoruz. Bunları hem kuzinemizde sobayı tutuşturmak için kullanıyoruz. Çok güzel yanıyor, çok işe yarıyor. Hem de Murat güvercinlerin ve tavukların altında kullanıyor. Sizin de şöyle bir imkanınız olursa, yani çam ağaçları olursa etrafınızda, özellikle eğer bahçenizde varsa bunların toplaması bu şekilde toplayıp da yararlanabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz işte şöyle çam yaprakları ağaçın altına dökülüyor ya. Ondan dolayı o alanı siz ekemiyorsunuz. Herhangi bir bitki yetiştirme imkanı olmuyor. Toprak üzerinde kapatıyor. Gübre olarak da yani ağaçın altı pek bir faydası yok. Onun için bu şekilde toplanıp da değerlendirmesi daha mantıklı oluyor. Biz de arada sırada böyle evimizin yakınında birkaç tane çam ağacı var. Bunlardan gelip 2-3 çuval topluyoruz. Ve bayağı da yetiyor. Her seferinde soba yaktığımızda bir avuç bundan koyuyoruz. Birkaç dal parçası ve biraz da kömür ekliyoruz. Ve bayağı bizim işimize yarıyor. Bu videoyu çekmektense böyle bir dedik arkadaşlarımıza da böyle bir öneride bulunalım. Belki sizin de işinize yarar. Şimdi bunları Murat topladı. Ben de çuvala koyacağım. Hem bunların yanında şöyle kozalaklar oluyor. Aşkım kozalaklardan bir tane göstersene.
Aldı altını.
Ha tamam. Tam kozalakları da oluyor. Kurusunu bazıları tutuşturmak için kullanıyorlar. Bazıları da çok güzel süsler yapıyorlar. Ben de onlardan bir iki tane buldum. Muhtemelen onu ben de süs olarak kullanırım. Şimdi ben videoyu kapatıp Murat'a yardım edeceğim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.